Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için harika bir iskambil numarası hazırladım. Bugünkü numaramız destenin en güçlü kartları olan As, Papaz, Kız, Vale ve Onlu üzerine. Seyirci hangi hamleyi yaparsa yapsın yolu bu kartlara düşüyor. Gerçekten çok kısa ama bir o kadar da etkili bir numara. Sizin de çok seveceğinizi düşünüyorum. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Her zamanki gibi ilk olarak performansı, daha sonra nasıl yapıldığı gelecektir. Herkese iyi seyirler. Bu numarada kartları şu şekilde teker teker yere bırakacağım. Tamamen seyircinin kararına göre oyun devam edecek. Tabii hepsini açık bir şekilde değil de kapalı bir biçimde de şu şekilde bırakabilirim. Üstlerini de kapatabilirim. Tamamen seyircinin kararına göre oyun devam edecek. Şu şekilde kapatayım. Oyuna geçelim. Burada kartları teker teker elime topluyorum. Seyirci düz derse bu şekilde, çevir derse bu şekilde alıyorum. Örneğin çevir desin, düz desin, düz, düz, çevir. Tamamen kendi fikrine göre söylüyor. Düz ve çevir. Burada kartları tekrar sizlere göstereyim. Hepsi farklı kartlar ve alakasız kartlar. Teker teker geçiyorum. Burada desteği ikiye ayıracağımı söylüyorum. Ve şu şekilde hemen hızlı bir biçimde ayırayım arkadaşlar. Tabi seyirci kendi karar vermişti. Ve son olarak yapmam gereken şey şu şekilde kapatıp sadece parmağımı şıklatmak. Parmağımı şıklattığımda bütün deste açılıyor. Sadece 5 tane kart kapalı bir biçimde duruyor. Bu 5 kart ise destenin en güçlü kartları olan Royal Flush denilen As, Papaz, Kız ve Onlu. Evet, numara gerçekten çok güzel. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapmak için ben destenin en güçlü kartlarını belirledim. As, Papaz, Vale, Kız ve Onlu. Siz tabii ki 4 tane As, 4 tane Papaz. Bu tarz istediğinizi belirleyebilirsiniz. Bunu destenin en üstüne koyuyoruz ve numarayı yapmaya hazırız. Burada kartları teker teker geçeceğimizi söylerken ilk 5 kartı, yani o asları kapalı biçimde koymamız gerekiyor. Daha sonra bazı kartları da ters çevirebiliriz diyebiliriz. İşte buradaki kartlar hep ters bir biçimde konması gerekiyor. Yani tekrar bu biçimde koyamayız. Böyle ters biçimde koyduktan sonra ikinci sıradaki kartların hepsi kapalı olmak zorunda. Yani üste gelen kartlar ister alttaki açık olsun kapalı olsun o önemli değil. Kapalı biçimde konması gerekiyor. Ama istediğimiz kadar alta açık kart koyabiliriz bundan sonra. Şu şekilde bütün kartlar ikili olduktan sonra oyuna geçiyoruz. Burada seyirci gerçekten de istediği kartı düz, istediği kartı ters biçimde size verebilir. Bunun gerçekten bir önemi yok. Ben şu şekilde düz, düz, ters, düz, ters, ters ve düz. Bu biçimde versin örneğin. Burada seyirciye tekrar kartları gösterirken yere bırakıyoruz. Kartları burada bırakırken çift bir sayıda bırakmamız gerekiyor. Örneğin ikili şekilde veya dörtlü şekilde bırakabiliriz. Ancak teker teker ve üçlü bırakamayız arkadaşlar. Bu kuralın dışına çıkıyor. Dörtlü, ikili, ikili, ikili ve dörtlü en basit ama altılı da bırakabilirsiniz. Daha sonra desteği ikiye ayıracağınızı söylüyorsunuz ve burada dikkat etmeniz gereken o sizin kartlarınızdan bir tanesini görmek. Örneğin bu sefer en üste gelmiş. Çok basit oldu.
İkiye ayırırken bakın maça as burada. Demek ki desteği bu biçimde kapatmamız gerekiyor en sonda. Ben hemen dizeyim. Şu şekilde hızlı bir biçimde diziyorum. Bakın bir maça daha buraya geldi. Demek ki burada önü açıklar olduğu için desteği bu şekilde kapatırsak bütün o bizim ayarladığımız beşli kapalı biçimde önümüze çıkacak. Evet, burada desteği gösterebilirsiniz karşıya. Son olarak parmağınızı şıklatıyorsunuz. Bütün deste açık. Sadece 5 tanesi kapalı diyorsunuz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tabii ki bu 5 tanesi de sizin başta ayarlamış olduğunuz destenin en güçlü kartları. Bunu illa benim ayarladığım gibi ayarlamayabilirsiniz. Hepsini papaz, hepsini as seçebilirsiniz. Evet, bir numaranın daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.